Arkadaşlar Seleme Ceneme Gundiler. Gece saat kaç? bir mi iki mi ne? Biz Amsterdam'a gideceğiz ama ablamın tipine bakar mısınız? Yani biz öldük, biz bittik. Biz geberenzeyin. Ama işte hani tatil. Öyle yani. Şimdi e, bu benim ilk YouTube videom.
O benim telefonum mu? Gerizekalı, benim zaten yerim yok.
Tamam dur, bunu kapatacağım. Sonra bir daha bir senden çekmeyeceğim. Ağzına sıçtım valla. Seleme Jane. Jane. Ve Gundiler. Aşkım o yastık. Şimdi ben birazdan Flixbus'ta kafamı koyacağım üstüne. Oh bir yatacağım. Arkadaşlar bu benim ilk hani birinci yani hani ilk defa ki YouTube videom.
Salak mısın nesin ya?
Niye karanlık çıkıyorum? Ay kendi ışığımı kapatıyormuşum. Dur. Ay ne kadar siyahım. Bismillahirrahmanirrahim. Abla kız. Gel gel buraya. Şimdi biz birazdan Amsterdam'a gidiyoruz. Amsterdam. Ee, ee, gece üçte bineceğiz. Sabah onda ineceğiz. Yani planlar böyle.
Buna bakmalısın bak.
Ay oha sevişiyorlar. Bir kız bir erkek ama.
Hayır.
Mal evet öyle. Ay ay. Ay sevgili istiyorum. Allah, ne, uzak dur benden. Allah nefret ediyorum senden gerizekalı. Arkadaşlar ben artık e, gece gündüz sabah öğle akşam sevgili görmekten o kadar sıkıldım ki. Abla siktir git kameramdan çıkma istemiyorum.
Ama sakızımı nereye atacağım?
Ya iğrençsin. Arkadaşlar e, Erzurum'dan geldik. Biz Amsterdam'a giriyoruz. İki kartol patates, soğan arası yiyoruz. Bir vas.
Sivas mı?
Hırkiri. Çek bak ağırsın zaten gerizekalı. Çok uykum var.
Gundi şoför beşten beri asla susmadığı için uyuyamadık. Bakın şimdi dinleteceğim size o şoförü.
Arkadaşlar saat onda indik. Ve Allah'ım işte tren bileti, günlük bilet, çarçur şu bu falan diye uğraşırken şimdi otele gidiyoruz eşyalarımızı bırakmaya. Check-in saati on beşte ama bence erken alırlar diye düşünüyorum ve her yerde trafik var.
Bizim Amsterdam'a gelir gelmez ee, pazar gezmemiz şaka mı? Hani pazardayız. Bizim köylülük, bizim garibanlık gerçekten. Yani hiçbir şey yapmadım. Sadece şu an pazar geziyoruz. Ama bizim kombinlere bak. Benim özellikle hani burası için bir tık uçurum olmuşum. Ama çok da sikimde değil kimse. Ay ablam da az önce birbirimizi öldürdükten sonra hiçbir şey olmamış gibi onun kahvaltı yapması. Böyleyiz işte. Arkadaşlar ablamla oturduğum yere bakar mısınız? Biz geldiğimizden beri yemin ederim başım ağrıyor yani saat onda. on gibi falan indik. Sonra bir, bir güzel bir, bir saat falan birbirimizi yedik. Sonra otele eşyalarımızı bıraktık. Sonra şimdi içkilerimizi aldık. Bir şeyler içiyoruz. Buradan sonra da ay bir şey diyeceğim. Nehrin, nehrin rengi ne kadar iğrenç. Amasya'daki suyu görmüş. Amasya'ya gittim ben bir kez. Çok güzeldi suyu. Yani bizim Amasya'mızda Amasya olsa beğenirdiniz bu videoyu, tamam mı? Ama Amsterdam diye yamuk çiziyorsunuz. Bir, bir yerleriniz başka oynuyor.
Aa, güzel çıkıyorum ha ben.
Bu arada ben e, Amsterdam'ı çok abartıldığını düşünüyorum. Şu anki karar verdim.
Neden?
Hani çok tam güzel ama böyle hani hani öyle bir anlattılar ki sanki hani diye bekliyordum.
Neden?
Ama
Daha gecesini görmedim.
ay sen de buranın gecelerinden çıkmıyorsun zaten. Evet aşklarım, videomuz devam ediyor. Kahretsin, maalesef daha fazla çekmeye devam edeceğim. Eğer unutmazsam. Bu arada ablamın iğrenç telefonunu da çekiyorum şu an. Kusura bakmayın, bilgi şarjda. Öpüyorum sizi. Siktir. Devam edecek. Bir şey diyeceğim. Bu su ne? Yani böyle yere göre sığdıramadığınız Amsterdam'daki bu su şaka mı? Ya bu bildiğin arka boklu dere. Bu bizim köyde akan, temizlenmemiş, kanalizasyonla e, orman suyunun birleştiği şaka mı? İğrenç. Abla bu. Şimdi seni burada aşağı atacağım saçından başından ağzını sıçayım senin. Böyle bir sinirimi de aldım. Nefret ediyorum o yüzden. Öpüyorum. Hadi siktirin gidin hadi. Abla bir şeyler içelim lütfen. Ablacığım ne bağırıyorsun? Video çekiyorum kız. Ne bağırıyorsun? Çingene gibi. O ne? Onu da ben sana vermiştim bu arada. Bir şey diyeceğim. Şunlar geliyor. Üzerine atlasam ölür müyüm? Merhaba. Ben geliyorum. Boş yer var mı?
Benim cep kolum var. Sen içecek misin bir şey?
Yatağında. Hayır bir şeyler. Mal bir yere oturacağım. Nereye oturdun?
Tamam hadi otur.
Biz ablamla check-in yaptık otelle. Bu arada bir iki saat falan uyuyakalmışız. Çünkü çok yorgundum. Ama hemen kalktık. Dur kız, konumda bir patatesçiye gideceğiz. Buranın ünlü patatesçisi.
Biliyorsunuz Kartol, Pivas hepsini çok severiz. Bir kapatmam lazım. Hadi kaybolun. Kız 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 nereye geldin kız? Otelin çıkışına bak kız. Metronun çıkışına otel. Ay çok beğendim burası. Arkadaşlar ne olur gelin siz de ya, yanıma gelin. Çok güzel. Arkadaşlar bir sokaktan yürüyorum, sadece ot kokuyor. Bak, bak ciğerlerim doldu şu an. Sadece. Oha ya şurayı gördünüz mü? Girelim mi? Kafe orası. Arkadaşlar böyle bir köprünün üzerine çıktık. Altımızdan geçen geç. Ay çok güzelmiş. Biraz düğün var ha. Ama bunlar kimin düğünü acaba? Pardon, halay çekiyor musunuz acaba? Halay var mıdır? Oh, şu gelenler çok zengin ve elit kesin. Mesela verirdim. Mesela. Mesela ben. Arkadaşlar buranın her yeri mi sanat, her yeri mi tarih, kamerayı hareket et. Ben hani bayıldım. Hani, hani yani. Kız çirkin gel buraya kız. Allah seni can... Ay bismillah, uzak dur kameramdan, kırıldı. Gel abla hadi gidelim. Gel zaten moralim sus lubun ya.
Yani geçti.
Söyleme canımı. Arkadaşlar biz biz neredeyiz? Biz Diyarbakır'dayız. Biz Şanlıurfa'dayız. Biz Antep'teyiz. Biz... Ben de utanıyor musun insanlar bakıyor diye?
Asla.
Ne kadar rezil bir ablama.
Aa, asla.
Kameraya elim geliyormuş, özür dilerim.
Asla.
Ya bu telefon da çok büyük. Yani insanın e, telefonu büyük olunca da derdi e, fazla oluyor. Amcanın e, beni... <laughs> Ben bir şey diyeyim mi? Kalabalıkta yok abi. Bir adam bizi var ya.
Yedi ya.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? YouTuber'lık çok zor. Nasıl dışarıda video çekiyor? Bu arada ben kimseyi umursamıyorum da bokumu yiyebilirsiniz hepiniz.
Kendi, ay iğrenç.
Ben ben Amsterdam'da yürü, yolda yürürken e, kenevir kokusundan şey oldum ama. Hani başım döndü, donuyor.
Başım donuyor. Donuyor.
Nereye getirdin bizi geri zekalı? Şimdi burası e, red line bilmem var. Neredeyse söyle aşkım, bizim iş. Benim tanıdıklarım var. Ben bu işle abla bir şey diyeceğim, bu kadar insan arasından nasıl arabaya geçeceğim ya? Kız adamın götü gözüküyor kız. Kız bunların hiç namus yok. Ay buradaki herkes o kadar iyi.
Orayı önü çekmelisin bence.
Ama ay ne yapayım, götlerini çekeyim diyeyim ki aa buradaki herkes çok güzel açık giyiniyor.
Ne alaka, sen yolu çekiyorsun, onlar da yolda yürüyor.
<laughs>
Çekme biz abi, niye çek?
Tamam.
Çocuk da sohbete girdi yani.
Tamam.
<laughs> Oldu şimdi.
Yani gerçekten ben gidiyorum abla, görüşürüz.
Tam oldu. <laughs> Türkiye'deyiz gerçekten. Bu kadar çok Türkçe duyamazsın ya.
O kadar çocuklar hiç beklemiyordum. Ay ben abla ben aşık oldum. Kime?
Bak Amsterdam.
Sana. Ben çok kötüyüm şu an.
Geri dön.
Hadi görüşürüz. Siktir hadi. Tatil bu kadar. Mayana'dan kalkan Amsterdamlar. Mayana'dan kalkan Amsterdamlar. Al yanaklı beyaz orospular. Al yanaklı beyaz.
Arkadaşlar videoyu, videoyu bile.
Aa, utan. Ya bir şey diyeceğim. Burası ara sokak amcacığım. Burada sürme lütfen. Evet, evet.
Düşünsenize bütün gün bunu dinliyorum ya. Düşünsenize.
Nasıl bir lütuf?
Linç yiyeceğim şimdi.
Nasıl bir lütuf olduğunun farkı.
Bu benim linç yemem için söylenmiş olan bir sözdür. Tıklayın.
Ağzına sıçıyorsunuz ablamın. Aferin. Pozu verdi, bunu kullanacağım.
Başım çok ağrıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben yağmuru, soğuk havayı seviyorum dedim de. Ben tatildeyken yağmasam ya. Deli misin ama konunun durumuna baktım ya. Ya ben senin ömründe kaç defa Amsterdam'a geleceğim ve yağmur yağıyor. Şaka mısın sen? Senin uğursuz şansın yüzünden. Arkadaki müziğe bak ya, buraya mahsur kaldım. Saçma salak müzik çalıyor. Arkadaşlar bu ünlü waffle'dan yedik. Hmm. Bak patatesi çok abartıydı. Yani bildiğin patates, o aynı patatesin aynısından Bolu'da da var yani, anladın mı? Patates yok, çok ünlü patates yiyin patates falan, kıçınızı yırttınız patates, patates hani. Ama bu waffle. Ay yine sevgililer. Aa. Yeter artık ya. Bir video çekeceğim sevgili görüyorum. Ama bu şimdi yemeğe devam edeceğim. Öpüyorum. Ya. Bir şey diyeceğim. Benim abarttığım her şeyi abarttığım her şeyi bu kadar yedim. Yani iki kişi bilmiyorum ya, tatlı yani böyle çok vücudumda aşırı bir şeker birikmesi olduğu için kendimden ötürü. Mesela canım çektiğinde parmağımı falan yalıyorum. O yüzden e, böyle şeyler
Bayılacağım şeker baksam ölürüm.
böyle şeyler bünyemde çok e, hani almıyor bünyem.
Beni çekme kendim. Senin bu ya. Ben niye hepsinde varım?
Gerizekalı, beraber tatile geldik. Yine maalesef. Yani başka seçeneğim olsa asla buna gelmezdim de bu arada. <gasps> Kız yanımda şey kalmış. Bez. Kız manzaramız güzelmiş ha. Hele böyle bakayım da öyle çek.
Böyle.
Tamam, burada da ara veriyorum. Şimdi kapatacağım, sonra devam edelim. Arkadaşlar Red Light'a geldik ama hiçbiri çekemiyorum. Çünkü ablalar görürse yasak yani ve abla çoraplarımızı çıkaracak mıyız? Bu esprisi biliyor musun? Hayır. Öyle yasak. Herkes çıplak, ayıp.
Ne oluyor?
Günah. Burada sonra şey tövbe yani. O, bu sokak biter bitmez. Biter bitmez. Bir daha da beni böyle namussuz yerlere getirme. Tüh. Hani o kısmı, o kısmı çekemem çünkü ayıp. Ve bugün de burası da bitmiş oldu. Ne yapacağız?
Uyumaya gidelim.
Patates yedik. Uyku vakti ama saat daha erken sus. Benim artık gözüm çıkacak bugün millete bakmaktan.
Şey, o neydi o? Onu biz de öyle
Arkadaşlar yani yani gele gele çöpü çektim aynen. Bravo benim zeka. Arkadaşlar bu sokak ama şu an zaten o kısmı çekemiyorum. O kısmı çekemiyorum çünkü yani arkadaşlar bu sokak şaka mı? Yani benim hayalim. Ben en yakın arkadaşım aşağıda, ben üstteyim, diğer komşularımla. Ya bu dedikodu ortamına yani abi şaka mı benim yaşadığım yerler şu an, gezdiğim gör. Ablam nerede? Ablam da gerizekalı kız beni unuttun, ağzını sıçayım senin. Kız beni bıraktı, nereye gittin kız? Lele günaydın, günaydın. Arkadaşlar ben dün oteli göstermedim ama şu an zaten utanıyorum göstermeye. Hani <laughs> hani utanıyorum hani göster. Otel çok küçük. Ama yani en ucuzu buydu. <laughs> O yüzden öyle çok şey, seçme şansım falan. İşte tuvaleti var, sıçabiliyorsun. Banyosu var, duş alabiliyorsun. Bunlar önemli. Yani benim burada iki tur götümüzün çarpışması hiç umurumda değil açıkçası. Yani zaten otele sadece yatmaya geliyorum. Ben tatile otele mi geldim? Bizim e, fakir avuntuları ama size şimdi bir şey göstereceğim. Bir saniye. Kamerayı durdurmam lazım. Kız burada krem kalmış kız. Heh. Hele gundim, lele köylüm, hele benim cam manzarama bak. Göl boklu dereyi gösteriyor. Ee. Bu arada hmm, hani güzel. Bu arada televizyonumuz da var. Aha ben. Ah, ne kadar seksi. Öpüyorum. Hadi abla. Metro geliyor kalkın. Metro geliyor. Bizi bekle, pardon, müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Pardon. Kime dedin sen onu? Bakın. Gel buraya, korkma. Arkadaşlar diyeceğim de etraf yılan kaynıyor.
Selena öldü. Batuhan var artık. Şimdi öneri üstüne bir kahvaltı yerine gidiyoruz. Metrodan çıktık. Bir şey... O... Sabun mu kokuyor? Bir bok kokusu mu var? Selena öldü. Batuhan var artık. Canım elli daha versene sen bize. Tanıyorsun. Kötü insanlar mıyız biz? Canım sen bizi sürekli tanıyorsun. Deva değil, Hujike. Ya ben bunun sözlerini unuttum biliyor musunuz Almanca çalışmaktan. Hani asla unutmayacağım. yedi yirmi dört ezbere andımız gibi bildim. Neyse şimdi konuma bakmam gerekiyor. Hadi siktirin.
Açım aç.
Hadi, hadi kaybol, hadi kaybol, yok. Bir şey diyeceğim. Sıra bekliyoruz şunun için. Ne ismi? Omeleti, omeletiri. Omeletiri ya. Her neyse, umarım değersin. Umarım tadın güzeldir.
Çok açım.
on dakikadır bekliyorum. Lan o kalksanız hadi, o doydunuz mu? Yemeğiniz bitmiş. Boş boş oturuyorsunuz ya. Kalk. Sabahtan beri video çekiyorum zannediyor.
Yarım saattir konuşuyor.
Arkadaşlar biz bir yerde sıra bekliyoruz kahvaltı için.
<laughs>
Köylüler. Köy meclisi gösteriyorum. Omeletira. Omeleto. Omeletira. Ama ay biri kalk kalk kız kalk sabahtan götümüz orada yamuldu ha. on saat ne kalk ay kalkmıyorlar kimse. Yani ben bir yerde mesela sıra beklemekten nefret ediyorum. Anladın mı? Nefret ediyorum. Nefret. Yani mal mısın? Kalk herkes evine az siktirin gidin ya. Abi burada çok güzel video çekilir. Arka plan çok güzel. Arkadaşlar ee, sırayı görmeniz lazım. Hani içerisi çok güzel. Bayıldım içerisine. Ama yani karşımızdaki herkes Türk olduğu için görmek istemiyorum. Arkadaşlar e, biz ablamla on sekiz doksan euro verip böyle bir yere çıktık. Şimdi ben buranın bokunu çıkaracağım. Çünkü para verdik. Bence güzel değdi yani. Bilmiyorum içim rahat. Senin rahat mı için?
Ha.
Ha. E, gördüğünüz üzere burası Fırat ve Dicle'nin e, foşur foşur Karadeniz'e akan deliğinden sonra birleştiği yer burası. Fıkır fıkır, foşur foşur. Bugün yine yudum yudum Karadeniz'den birazdan mıhlama, e, gazlama yiyeceğiz. Öyle. Yani mutluyum. Geziyorum, sürtüyorum. Ay Allah'a şükür e, sağlığımız yerinde.
Ay şimdi ay geğirecektim az daha. Şimdi katı katı çatına. Katı çatına çıkıyoruz. Ee, biraz yanında aman da bakın kim gelmiş. Le le le. Abla gelsene, mal video çekiyorum.
Gelirse ben çıkmak zorunda.
Abla gelsene. Abla abla gel ne olur. Arkadaşlar Amsterdam nasıl güzel. Ben geçen sene buralar benim için hayalken vizeymiş, oymuş, buymuş, paraymış, her şey. Benim hayatım değişikliğin hakkında yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ben köylü fakir gariban, vurulmuş köy kadınlarından, yani nasıl? Hiç ablamın yorum yapmaması benim hakkımda peki. Beni tanımıyormuş gibi. Nereye? Ay çok güzel burası. Ay ben çok güzelim. Ay maşallah. Götümü her şeyimi kaşımak istiyorum. Nazar değmesin kız. Şimdi ben inşallah bu videoyu atarsam. Bu arada ben ee, ben İtalya için de video çekmiştim e, YouTube için. Ama tüm videoyu düz kamerayla çektiğim için yükleyemedim. Yani benim enayilik.
Peki bu yüklenecek mi?
Yan tutuyorum işte kamerayı sürekli.
Sabahtan beri çektiğim ve konuştuğum videoların yarısını başlatmayı unutmam peki.
Kolum ağrıdı, kolum ağrıdı.
Başlatmayı unutması.
Gözünü kör. Gözün çıkmış ortaya.
Hayır bunda değil. <laughs> Bunda değil.
Ay ben daha fazla taşıyamıyorum, kapatacağım.
Birçoğunda unuttun.
<laughs>
<laughs> Yani kamera falan alsan hiç özürlü olduğun için kullanamazsın. Normal telefon.
Kolum ağrıdı. Niye bakıyorsunuz?
<laughs> Normal.